Hafta etti bıraktı.
Çalışmalarına hız kesmeden devam eden Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir Bayraklı Belediye Başkan Aday Adayı Hakkı Atila ev ziyaretleri sırasında kadınlara yönelik projelerini anlattı.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
AK Partili Hakkı Atila seçildiği takdirde Bayraklı'yı kadınlarla birlikte yöneteceğini söyledi.
Sizlerle ilgili çalışmalarımız var. Sizlerle ilgili BEKO kursları. Yani ne demek bu? El becerilerini geliştirme kursları açacağız belediyemiz bünyesinde. İnşallah Allah bize bunu nasip ederse, belediye başkanlığını nasip ederse sizlere o tip kurslar açarak sizlerin hasta bakıcılığı, temizlik işlerinde veya açacağımız sosyal alanlarda becerilerinizi geliştirerek oralarda sizlere iş istihdamı sağlayacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ayrıca el beceriyle ilgili kurslarda, verdiğimiz kurslarda yapacağınız işleri belediyemiz bünyesinde standlar kurarak, modern pazarlarda standlar kurarak sizlerin üretmiş olduğu ürünleri orada satışa sunmalarınızı sağlayacağız.
Kadınlar Atila'ya tam destek verdi.
Eminiz ondan her şey yapacağını, arkasını destekliyoruz. Devamlı.
Ben Hakkı hocamı, Aynur Hanım'ı yani uzun süredir tabii yirmi iki yıldır tanıyoruz. Çok seviyoruz. Verdikleri emekten dolayı teşekkür ediyoruz. Bayanlara verdikleri değeri, bizlere katacakları güzel şeylerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yollarına açık olsun. Arkasındayız sonuna kadar.
Sizlerin bizlerde bir isteği veya evet.
Her konuda arkanızdayız.